Vedalaşalım artık. Her şey için teşekkürler.
Ben de geliyorum Batum'a.
Şey, İdris bizi bırakır. Gerek yok. Ge- gerçekten.
Ben de geliyorum dedim Nefes. Haydi da kimlikleri çıkarın. Yiğidim, gel bir sıraya girelim.
Nereye bakıyorsun?
Hiç.
Tahir, Vedat öğrenmiş olabilir diye mi gerginsin? Gözün hep etrafta. Yol boyunca arkana bakıp durdun. Takip ediliyoruz diye mi?
Sadece tedbir. Haydi.
Babadan izin belgesi.
Buyurun geçebilirsiniz.
Siz geçin. Polislerden uzaklaşmayın. Biz İdris'le arabaları gümrükten geçirip geleceğiz yanınıza, tamam mı? Haydi. Haydi.
Ne oldu?
İdris. Ben şu arabayı Trabzon'da gördüm.
Trabzon'un yarısı Batum'a geliyor uşağım. Görmüş olman normal yani.
Efendim abi.
Alo. Tahir ne ettiniz?
Nefesle Yiğit geçtiler. Biz de şimdi arabaları alıp geçiyoruz.
Tamam koçum tamam. Allah'a emanet. Sağ salim geçmişler sınırdan.
Oh çok şükür. O gaybana Vedat da derdine yansın.
Ha. Esma.
Efendim Mustafa abi.
Kızım Nefes sağ salim geçmiş sınırdan. Ha git şu şikayeti geri al. Salsınlar Vedat'ı.
Peki abi.
Mustafa, acaba sözünü tutmasa mıydın?
He. Neden?
Ee, bu Vedat Nefes kızın abisini harcamış. Tahir'i hiç düşünmez. Kalsaydı içeride biz de rahat ederdik.
Ya kızım Vedat'ı içeride tutmak çare değil. otuz tane adam var dışarıda, sen merak etme. Kurban oldum. Biz aldık önlemimizi.
Ne önlem aldınız?
Ya ne yapacaksın? Aldık işte de.
Ya o ne demek? Çatlatma beni. Ne önlem aldınız Mustafa dedim.
Emrullah. Oğlum haydi yengeni eve bırak.
Oy Mustafa'm oy.
Ne? Asya'm ne? Yavaş.